Sadece benim söylediğim nedir? Ben siyasetçi olarak bu görüşmeyi yapamam. Ama ülkelerin, devletlerin hükümetleri bunları yapamayabilir ama onların eli ayağı durumunda olan devletteki ajanları vardır. Devletteki temsilcileri vardır.
Görevlileri var.
Bunlar vasıtasıyla bunu yapar. Ki istihbarat elemanları dünyada hep ajan diye anılırlar. Giderler bunu yapar. Adayla da görüşür. Adanın kanaatlerini, düşüncelerini alır, sorgular. Ama kalkıp da mesela şu anda bile spekülasyonlar yapılıyor. Neymiş? Anlaşmalar yapılıyormuş. Neymiş anlaşmalar? Adadaki bırakılacakmış. Böyle bir söz, böyle bir şey söz konusu değil. Ama rahat rahat söyleyebiliyorlar. Yani bunlar üzücü şeyler. Ama bizler netice almak istiyoruz. Mesafe almak istiyoruz. Ve bunun için de terörle mücadelede mesafe alma noktasında adayla görüşmede biz asla bir görüşme yapmayız. Ama görüşme yaptırırız. Kimlerle? İşte bu işlerle görevli olan elemanlarımız vasıtasıyla.
Şu sıralarda yaptırıyor musunuz?
Halen var mı bir görüşme?
Halen var tabii. Tabii.
Yani devam ediyor görüşmeler.
Tabii.
Tamam.
Çünkü netice almamız lazım. Eğer biz bunun ışığını görebiliyorsak bu adımı atmaya devam ederiz. Ha baktık ki artık ışık yok, orada keseriz.
Demek ki bir ışık alıyor olmalısınız ki görüşmeler devam.
Onun için tabii.